Türkiye kötü günler geçiriyor ama umudumuzu kaybetmedik. Bakalım vatandaş bir şansı olsa ne yapar? Bir şansınız olsa ne yapardınız?
Türkiye'yi değiştirdim. Yönetimini. Yönetim değiştirdim. İnsanlar ölmesin. Daha güzel bir yarınlar. Ekonomik olsun. Herkes refah içerisinde yaşasın. Bunu yapardım bir şansım olsaydı eğer.
Bir şansım olsaydı dünyadaki savaşları bitirirdim. Yani insanlara barış getirmeyi isterdim. Çünkü ölüm dediğimiz şey çok kötü bir şey. Yani yaşanmasını istemezdim. Yani e, tabii bu şansın gelişi de bana sadece bunu yaptırırdı yani.
Bir şansınız olsa ne yapardınız?
Türkiye'nin insanların refahı için elimden geleni yapardım. Ne olurdu? <clears throat> Bu yetki bana verilir miydi? Başbakan mı olurdum? Efendim, Dışişleri Bakanı mı olurdum? Yani Maliye Bakanı mı olurdum bilemiyorum. Böyle bir şans olduğu zaman Türkiye'nin mutluluğuna çalışırdım.
Bir şansınız olsa ne yapardınız?
Hiç beklemediğim bir soru oldu. Şansım, e, ihtiyacım yok yani. Şansa ihtiyacım yok. Çünkü e, şikayetim de yok. Sağlık sorunlarımız var. O da yaşımızın verdiği şeyler. Şansla alakası olan bir şey yok benim için.
Bir şansınız olsa ne yaparsınız?
Bir şansım olsa ne yaparım? Va okulu bitiririm gerçekten.
Ne okuyorsunuz?
İktisat ve bitiremiyorum. Çok zor.
Neden?
E, Muhasebe, iktisada giriş yapamıyorum.
Peki F iki mi F bir mi?
Nasıl F iki?
Yani sınıfta mı kalır, devamsızlıkta?
Deva, devamsızlık falan sıkıntı yok onlarda. Ama F F, F F, hepsi F F.
Herhalde sokaktaki bu kimsesiz çocukları alır bir eve götürürdüm. Dayanamıyorum çünkü onları öyle görmeye.
Peki ne yapılabilir sizce bunun için?
Ne bileyim, bu sevgi evlerinin sayısı çoğaltılabilir. Yeni yerler açılabilir. Yardım toplanabilir. Hani böyle onlarla yürürken göz teması kurmayın diyorlar ya mesela. Bu korku yok edilebilir insanların kafasında.
Dünyaya barış getirmeye çalışırdım.
Peki bunu nasıl yapardınız?
Bir kere herkesin birbirine karşı iyi niyetle, hoşgörüyle, sevgiyle yaklaşmasına çaba gösterirdim. Bunlarla zannediyorum ki bir yerlere aşabilirdik. Yoksa onun haricinde çok zor.
Valla bir şansım olsa neler yapmazdım neler.
Neler mesela?
Hayallerimde her türlü şeyler var mesela. Kafe, internet kafe üstünde, bir iş yeri, müesseseyi geliştirme. Bu, bunun gibi şeyler yani.
Yani kendinize iş kurardınız.
Evet evet, daha doğrusu doğru.
Peki bu hayaller neden suya düştü?
Hayaller bu hükümetin yüzüne düştü yani.
Şansım olsa yurt dışına giderim.
Nereye gidersiniz?
Aklıma nereye gelirse o zamanki duruma bağlı.
Neden gitmek istiyorsunuz?
Ne yapacağım? Yaşanacak bir şey kalmadı ki daha. Kendinden endişeli. Herkes kendinden ne yapacağını bilmiyor. En iyisi gitmek he.
Bir şansım olsa ne yapardım? Ee, Herhalde Türkiye'den giderdim şu an.
Nereye giderdiniz?
Vallahi herhangi bir Avrupa ülkesi olabilir. Güney Afrika ülkesi olabilir.
Peki neden?
Yani e, çok memnun değiliz durumlardan şu an.
Bir şansım olsa geçen seneye dönmek isterdim.
Neden, ne oldu?
Ee, belli bir şey olduğundan değil ama bazı pişmanlıklar yüzündendir belki.
Kendime bir araba almak isterdim. Bir ev almak isterdim. Bir de güzel bir üniversite isterdim yani.
Şu an okuyor musunuz?
Evet.
Neden memnun değilsiniz?
Çünkü çok başarısızım.
Bölüm mü yanlış mı seçtiniz acaba?
Yok, hayat yanlış, şöyle söyleyeyim direkt.
Nesi yanlış?
Yani bilmiyorum, hayat biraz oyun gibi geliyor bana. Yani hiç düzelecek gibi değil yani. Böyle giderse ya okul beni bırakacak ya ben okulu bırakacağım.
Ya her şeyi yapardım, bilemiyorum şu anda.
En çok neye öncelik verirdiniz?
Yapardım. Ee, çok güzel bir araba alırdım herhalde.
Bir şansınız olsa ne yapardınız?
Türkiye'nin düzenini değiştirmeye çalışırdım.
Nasıl denerdiniz bunu?
Baştan aşağıya doğru değiştirmeye çalışırdım. Çünkü çok şeyler değişmesi gerekiyor bu ülkede.
Seçim var önümüzde, umutlu musunuz?
Pek umutlu değilim. Aynı, tekrar aynı şeyler çıkacak.
Bir şansım olsa ne yapardım? Dünyaya gelmezdim.
Neden?
Çünkü hayat iyi değil onun için.
Ama şansınız var dünyayı düzeltmeye.
Ya ne şansımız yok.
İşte olsa.
Yok ki, olsa da yok.
Bayağı umut yok bizde.
Ya kesinlikle umut yok.
Bir şansınız olsa ne yapardınız?
Vallahi bir şansım olsa bir devrimci olarak dünyaya gelmek isterdim. Bu devrim içerisinde din üzerinde devrim yapardım.
O kadar çok yapılacak iş var ki Türkiye'de. Elime bir sihirli değnek geçse çok şeyler yapardım.
Mesela neler?
Mesela huzur getirirdim, güven getirirdim, işsizliği kaldırırdım. Öğrencileri mezun öğrencileri iş alanları açardım. Ailelerin yaşam şartlarını, toplumun yaşam şartlarını en üst seviyelere olabildiğince getirmeye çalışırdım. Bütün bilimsel, teknik bilgiler içeren, insanları geleceğe hazırlayan, herkes aya giderken biz yayayız. Oralara ulaştırırdım. O kadar çok ki ayaküstü sorduğunuz soruya ancak bu kadar cevap verebilirim.
İnsanlarımızın eğitime çok ihtiyacı olduğunu görüyorum. Ondan dolayı eğitim olarak bir şeyler yapmak isterdim.
K P S S'yi kazanmak isterdim.
Öğretmen olursanız nereye gitmek istiyorsunuz?
Şimdi o benim tercihime kalmıyor biliyorsunuz, altmış bir tercih yapıyorsunuz. Son tercihte e, herhangi bir yere gitmek istiyorum tercihe. Artık onu da seçeceğiz.
Ama şimdi bir şansınız olsa K P S S'yi kazandınız, o da şansı verelim.
Şu saatten sonra her yere giderim.
Bir daha evlenirdim kızım.
Ev alırdım.
Nasıl bir ev isterdiniz?
Güzel bahçeli olsun isterdim. Havuzlu.
İstediğim mesleği yapmak isterdim yani.
Ne isterdiniz?
Ee, mesela mimarlık.
İlk binanız ne olurdu?
Triplex bir villa olurdu yani.
İnsanın insanı ve doğayı sömürmediği bir dünya düzeni getirirdim.
Hayata yeniden başlayıp hatalarımı tekrarlamazdım.
Türkiye barış getirmek isterdim ya, başka bir şu anlık başka bir ihtiyacımız yok Türkiye'de. Bir barışa ihtiyacımız var, başka bir ihtiyacımız yok.
Ülkeye huzuru getirirdim.
Nasıl yapardınız bunu?
İnsanların içerisine biraz sevgi katardım. Biraz anlayış, biraz merhamet.
Bir şansım olsa dünyanın nasıl cennet haline getirileceğini kafa yorardım.
Bilmem, barışı getirirdim herhalde.
Nasıl getirirdiniz?
Onu bilemiyorum ama olmasını çok arzu ettiğim bir şey.
Sevdiğim kızla evlenirdim.
Evlenemediniz mi?
Evleneceğiz ama bakalım ne zaman, yani iş bulursak tabii ki. İşte üniversite bitirdik, bir türlü iş bulamıyoruz. O yüzden bu bir ertelendi, yaklaşık altı yıl oldu.
Bir şansınız olsa ne yapardınız?
Dünyaya dolaşırım ya.
Hı hı. İlk nereden başlardınız?
Brezilya.
Brezilya'dan. Neden?
E, güzel, aklımda o var. Güney Amerika var. Amerika'yı hiç düşünmedim, Kuzey Amerika'yı.
Gidebilecek misiniz peki?
Evet, iki bin on yedide düşünüyorum.
İnşallah. Çok
İnşallah ha değil işte para meselesi. Paramı o gün ancak ekleyeceğim. O bakımdan gideceğim yani sonuçta.
Amerika'ya yerleştim.
Neden Amerika?
Şartlar daha müsait. Daha.
Özgürlükler ülkesi.
Öyle gibi. Aslında lafta kalıyor ama.
İlk Amerika'da ne yapardınız peki?
Bol bol boks maçı seyrederdim.
Para ne yapılmaz hay yavrum.
Parayla her şey yapılır mı?
Her şey yapılır. Evim yok, ev alırım önce.
Doğuya böyle ya okul ya yol yaptırırdım. Öğretmenim kendim, öğretmen emeklisi. Çok istiyorum oralara böyle bir yatırım yapmak. Bir de bu fakir fukaraya çok yardım ederdim.
Çok paramın olmasını ve insanlara, kendime, çevremdeki her, herkes elimden geldiği kadar yardımcı olmak isterdim. Türkiye'de değil dünyada tanınmış bir insan olmak isterdim ama faydalı işler için.
Daha çok şans isterdim herhalde.
Gerçekten her şeyi yapmaya şansınız olsa ne yapardınız?
Sahneye çıkmak isterdik, çok çok isterdik. Sokaklarda bu işi yapacağımıza sahnede çıkmak çok isterdik. Yani ekmek paramızı götürmek, kiramız var. üç yüz lira kira veriyoruz. Evliyim de, iki tane çocuğum da var.
Kaç yaşındasınız?
on dokuz. on yedi yaşında evlendim. Cahillikte bana baba yaktı başımızı. İki çocuğum var. Bezi yok, bilmem maması var, kira öylesine yetiştiremiyoruz. Yani biz de bu işi yapmak mecburundayız. Ama mekanlara çıkmak çok isterim.